Hapı yutmak, bir şeyin artık gerçekleşme ihtimali kalmadığı, birisinin başına gelen kötü bir halden dolayı iflas olmaz mecraya girdiği, düzen ve dubaranın bozulup artık hakikatin ortaya çıktığı, kötülüklerin sona erdiği durumlarda artık hapı yuttu, hapa yuttu sayılır gibi ifadeler kullanırız. Bu deyim bize Sultan 4. Murat zamanından yadigardır. Sultan Murat kahve, işte sarhoş edici maddeler, işte böyle keyif verici maddeleri yasakladığı bir dönemde saray casuslarından biri işte belki de kıskançlık sebebiyle Hekimbaşı Emir Çelebi'nin yasakları çiğnediği ve afyon kullandığına dair bir ihbarda bulunuyor. Hünkâr Emir Çelebi'yi aslen çok sevmekte ve itibar etmekte. Hatta kendisini sık sık sohbet etmek için huzuruna çağırmaktaydı. Bu ihbara önce inanmasa da şimdi Çelebi'yi yoklamayı da ihmal etmez. Gelen haberlere göre de işte hekimbaşı kuşağı arasında bir cüradan, cüra, yudumluk, yüzük, mühür gibi şeylerin koyulduğu küçük muhafaza etmek üzere küçük bir kutucuktur onun adı. Öyle bir şey var. Afyon macunu onun içinde saklamaktaydı. Ondan sonra padişah Emir Çelebi'yi satranç oynamaya davet ediyor ve oyunun tam orta yerinde Çelebi kuşağını çöz de içinde ne varsa boşalt hele diyor. O dönemlerde de kıyafetlerde böyle cep kullanılması yaygın olmadığından işte böyle kalem, hançer, mühür, para keseleri gibi eşyalar hep kuşak içinde muhafaza olunuyor ve yoklama esnasında da bu kuşaklar çözdürülüyor. Çelebi hünkârın bu emri üzerine bir ihbara kurban gittiğini, başına gelecekleri hemen anlıyor. Ve kuşağı çözmeden cüredanı çıkartıp satranç tablasının üzerine koyuyor. Padişah cüredanı ters çevirip mercimek büyüklüğündeki o afyon haplarını tablonun üzerine boşalttıktan sonra ya Çelebi bunlar nedir diyor. Islah edilip zararsız hale getirilmiş afyon hapları diyerekten cevap veriyor şeyde Çelebi'de. Ne yaparsın bunları diye sorduğunda ilaç veya panzehir niyetine işte hastalara veriyorum diyor. Peki bunun hastalara zararı olmaz mı diye sorduğunda hiçbir zararı yoktur hünkârım diyor. O halde yutmaya başla bakalım diyor hünkâr da. Emir Çelebi de tabii padişahın öfkesini iyi bildiğinden, sonunun geldiğini anlayıp hiçbir şey söylemeden işte gözleri yaşararaktan hapları bir avuçta yutuyor. Ve sonra satranç tablasının başından kalkarak elveda hünkârım, devletimize zeval erişmeye deyip kapıdan çıkıp gidiyor. Çelebi'nin bilahare eve varıncaya kadar kendisini tedavi etmek isteyenlere izin vermediği, panzehir olarak hiçbir şey almadığı, hatta haplar bir an evvel kana karışsın diye bir de üstüne bir bardak buzlu nar şerbeti içerek dünyaya gözleri yumduğunu tarihçiler yazıyor. Çelebi'nin 4. Murat gibi bir hükümdarın hışmına uğramaktan sonra Ölmeyi yaşamaya tercih etmesine de şaşırmamak gerekir. Bu hadiseyi takip eden günlerde zamanın ariflerinden biri Çelebi'ye ne oldu diye soranlara hapı yuttu diye cevap vermiş.